Cat's Claw kronik yorgunluğum gitti, mide ve bağırsaklarım düzene girdi. Kendimi çok sağlıklı hissediyorum. Cat's Claw. Cat's Claw. Cat's Claw. Cat's Claw. Cat's Claw. üç yüz dokuz klinik araştırması var. Evet, Orta Amerika'da yetişen bir bitki. Antiviral, antibakteriyel, antifungal. Kedi pençesi. Cat's Claw, kedi pençesi. Evet. Vücutta ateşe karşı, vücut ateşin yükselmesinden yorgunluk, kas, eklem ağrıları, kronik iltihabik rahatsızlıklar, enflamasyon, bağışıklık sistemin çökmesi, urticaria tomentosa denir bunun Latincesine. Aa, aa, vay canına. Yapılan yeni araştırmalarda hücrenin yapısının, dokusunun bozulmasına karşı kullanılıyor. D N A, yani tüketmiş olduğumuz gıdalardaki ortaya çıkan toksik maddeler, gıda artıkları, serbest radikaller, hidroksitler, peroksitler, lipoksijinazlar vesaire vesaire, bunlar ne yapıyor? Serbest radikaller hücrelere, e, kromozomlardaki D N A'ya saldırıp D N A'lardan elektron almaya çalışıyorlar. Ve mutasyona uğruyor. Yani hücreler bozuluyor, yapısı, dokusu. Urticaria yani cat's claw, kedi pençesi kökü ne yapıyor? Yapısı, dokusu bozulan hücreleri tamir ediyor. Vay canına. Antitümör aktivitesi. Antitümör yani kansere karşı kullanılıyor. Serbest radikalleri yok ediyor. Kansere karşı kullanılıyor. Bunlar da yeni klinik araştırmalara. Her gün yeni yeni klinik araştırmalara ortaya çıkıyor. Mesane kanserine karşı etkisi ispatlanmış. Evet, Cat Claw'la kronik yorgunluktan kurtulmuş, midesi bağırsakları düzene girmiş.